TAKASHI KOTEGAWA 8 yıl gibi kısa bir sürede 13 bin dolarlık birikimini 156 milyon dolar seviyelerine çıkarmış olan Japon TAKASHI KOTEGAWA dünya gündeminde 24 saat içerisinde 17 milyon dolar kazanmış bir traderdir. Üniversite dönemlerinde part-time çalışarak kazandığı paraları biriktirip Japon borsalarında hisse senedi alıp satarak yatırımlarını değerlendiren Kotegawa 8 sene boyunca bu işlemlerine devam ederek bir multimilyoner oluyor. Japonya'da efsane, The Legend diye anılan TAKASHI KOTEGAWA kendisini efsane yapan olayın aslında bir şans olduğunu iddia ediyor ve şu şekilde devam ediyor: Japonya borsasında işlem gören J-Com isimli şirketin hisseleri, Mizuho Yatırım Ortaklığı çalışanının hatası sayesinde büyük bir düşüş yaşadı ve çalışanlardan biri bir adet hisseyi 610 bin yen fiyatından satmak isterken yanlışlıkla 610 bin hisseyi fiyatı 1 yen olacak şekilde satış emri verdi. Ben de bu hatayı o gün fark ettim ve bu fırsatı değerlendirdim. 26 yaşındayken bu işlemi yapan Kotegawa elindeki birikimle şirketin %49'unu satın alıp şirkete ortak oluyor ve yapılan bu hata dolayısıyla büyük zarara uğrayan şirket Kotegawa'nın aldığı fiyatın 300 katını ertesi gün hisseleri geri almak istiyor. Bu sayede 17 milyon dolara sahip olan Kotegawa'nın oldukça mütevazi bir yaşamı varmış, kendisi Nintendo Wii oynamayı severmiş ve bu denli bir servete sahip olduğu için tehdit edilmekten korkup gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyormuş. Trader olduğu günden beri işlemlerinin totaldeki karlılık oranı %12.500'ü geçmiştir ve tarihin en karlı traderlarından biri olmuştur. Kotegawa günümüzdeki birçok yatırımcıya şu şekilde sesleniyor: borsada işlem yapmak sabırlı olmayı gerektirir, her fırsatta düzenli olarak size kesin karlılık getirecek pozisyonlar açmalısınız. Kendisi aynı zamanda verdiği röportajlarında uyanık kalıp fırsatları kaçırmamak için ağır öğünlerden kaçınıp erişte diyeti yaptığını belirtmiştir. Bu ise borsadaki alım, satım stratejinizi uygularken kararlı, bilgili ve determinizmi uygulama yeteneğine sahip olduğunuz takdirde, traderlıkta bir kariyerin ne kadar kazançlı olabileceğini vurguluyor.